Ne yapalım peki şimdi?
Bu yardım edişim.
Bingo mu yardım etsin? Kime?
Kurtar, kurtar, kurtardım.
Bingo, hemen kurtarır mısın arabaları lütfen? Rica ediyorum Bingo. Hadi anneciğim, Bingo'ya söyle kurtarsın.
Kurtar, kurtardım.
Peki Misket?
Hadi gel.
O da gelsin.
Patileri var.
Patileri mi var anneciğim? İnanmıyorum.
Merhaba.
Merhaba, hadi el sallayın bakalım. Misket. Onun adı ne?
Mütek.
Öbürünün adı ne? Havhav'ın?
Anne.
Annem. Adı ne anneciğim onun?
Anne dinleyecek.
Misket. Resmini çektim, tamam. Çıkış ya. Peki Havhav'ın adı ne?
Mütek.
Misket kedinin adı. Onun adı ne?
Senin adın ne?
Senin adın ne Havhav?
Hayır, bunun adı.
Onun adı Misket.
Battal attım. Battal payı
Ne yapacaksın bak?
Battal payı.
Basketbol oynayacaksın.
Ha bu? Battal payı.
Misket basketbol mu oynasın? Aa, topu nerede Misket'in? Peki Bobo da oynasın mı Bobo?
Vicdan, yani vicdan.
Vico mu?
Nerede?
Top orada bak, topu arıyorsan. Bak top orada. Ama benim almamı ister misin?
Yok.
Ama düşeceksin.
Yok.
Neyi arıyorsun peki, bana söyler misin neyi aradığını?
Topu.
Top orada işte. Bak potanın önünde. Görüyor musun?
Potanın nerede?
Evet.
Potanın önünde.
Evet, önünde anneciğim, potanın önünde. Aldın mı? Aa, kime aldın sen?
Küçük ayı.
Küçük ayı mı? Adı ne onun?
Küçük ayı, küçük ayı.
Bakayım, göster bakayım.
Küçük ayı.
Hani, ay çok tatlı küçük ayısı.
Tut.
Evet, adı ne peki onun?
Otursun.
Otursun, tamam. Peki bunun adı ne?
Dahi.
Ay sarıl Dafi anneciğim. Dafisi oğlumun.
Yapboz yapın beraber.
Yapboz mu yapalım Dafi ile? Tamam, hadi o zaman Dafi ile yapboz yapın bakalım. Olamaz. Yapbozlarımızın hepsi devrildi. Olamaz.
Ay, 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 hadi yap bakalım.
Ay ay.
Ne yapacaksın? Pisi pisi mi yapacaksın? Ne yapacaksın?
Hayır. O da neymiş?
Neymiş o bakayım? Aa, ne o?
Aslan.
Aslan mı o? Bakayım aslanı göster bakayım. Bu mu aslan? Öbür aslan nerede peki?
Hadi.
Nerede peki? Dur dağıtma, dağıtma ki bulalım. Dağıtmazsan bulabiliriz. Dağıtma.
Mickey Mouse var.
Mickey Mouse'u mu yapalım?
Evet, hayır. Yok.
Mickey yapalım. Tamam. Şimdi bir şey söyleyeceğim.
Mickey hadi.
Mickey nerede? Mickey buralarda bir yerlerde. Ama bu ne peki İlke? Bana söyler misin bunun ne olduğunu?
Mamun.
Hadi bunu yap bakalım. Birleştir bakalım.
Olmadı.
Olmadı tamam. Ne yapıyorduk? Yukarı kaldırıyorduk. Öyle takıyorduk değil mi anneciğim? <gasps> Aferin onu da. Yukarı mı kaldıracaksın? <gasps> Ne oldu o?
Mamun.
Maymun ne yiyor?
Muş.
<gasps> Afiyet olsun maymun.
Evet olsun.
Afiyet olsun. Peki şimdi ne yapalım?
Mickey Mouse.
Mickey Mouse'u bulmamız lazım ama sen hepsini dağıttığın için bulamıyoruz.
Mickey Mouse.
Peki bunu yapalım mı? Bunu yapalım mı?
Mickey Mouse.
Hadi bunu yapalım. Hadi bunu birleştir bakalım.
Ay Mickey Mouse.
Tamam ama sırayla bunları birleştirelim. Hadi onu yap bakalım. O da Daffy amca.
Nasıl?
Evet. Aferin. Ne bu peki? Kime benziyor?
Ada.
Daffy'ye benziyor değil mi anneciğim?
Kafe.
Sarıl Daffy'ne anneciğim. Daffy Daffy'sine benziyor oğlumun.
Sen.
Peki sen evet çok benziyorsun Daffy.
Sen.
Olamaz oğlumun Daffy'si. Oo, çok tatlı değil mi anneciğim?
Tatlı.
Çok tatlı. Hadi Mickey'yi bulalım. Mickey'nin parçalarını bulalım. Mickey'nin parçaları neredesiniz?
Buraya.
Neredeler?
Ay ay ay.
Ay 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 neredeler acaba? Peki bir şey diyeceğim. Bu bunun mu acaba? Bir bak bakalım.
Onu mu?
Onun mu acaba? Bir bak bakalım sen. Allah Allah ya. Evet galiba onun o.
Olmadı.
Olmadı mı? Olur olur sen yaparsın. Ben sana inanıyorum. Aferin bu da galiba onun. Tak bakalım.
Evet anneciğim, evet, başaracaksın. İnanıyorum. Aferin sana.
O da benim.
Bu da hav hav anneciğim bak. Hav hav.
Senin.
Kimin?
Senin gibi.
Aa, Bingo gibi değil mi? Bingo'yu ister misin kucağına?
Evet.
Evet, al Bingo'yu. Al Bingo'ya sarıl. Ay, Bingo'su da fisi.
Üstteki ver.
Misket orada anneciğim. Al misketi. Ay, küçük ayını da al Bobo.
Bunu da öyle. Ha.
Bobosuz olur mu? Büyük boboyu da vereyim mi?
Evet.
Büyük boboyu da vereyim. Peki küçük boboyu vereyim mi?
Evet.
Küçük bobosu. En büyük bobosu. Nerede?
Bu da.
Evet, al bakalım boboyu aşkım. Sen oyuncakların içinde gömülü mü kaldın anneciğim? Kalbin ötüyor anneciğim. Yanıp sönüyor değil mi şarkı söylerken?
Ay dede.
Ay dedi. Ne söylüyor anneciğim?
Ay, ay dede, ay dede. Şey bu.
Ay dede, ay dede, senin evin nerede mi diyor? <gasps> İnanmıyorum. Peki sen bana bir şarkı söylemek ister misin? Öbür eline de basabilirsin. Öbür eline de basabilirsin. Ona da basabilirsin anneciğim. Bas bakalım.
Hayır, hayır.
Kalbi mi? Kalbi yanıp sönüyor değil mi anneciğim? Bu şarkıyı çok seviyor İlke Uras değil mi anneciğim? Aa, sana şarkı mı söylüyor Bobo?
Hayır.
Evet anneciğim.
Oy abi.
Aa, aa.
Oy abi.
Aa, olabilir.
Galiba bunun.
Heh, galiba bunun.
Merhaba.
Merhaba.
Ama çok az.
Olamaz, çok ağır. O zaman hadi bay bay güle de güle de bakalım. Bay bay güle güle. Bay bay güle güle der misin bana? İlke Uras. Anneye bay bay güle güle der misin aşkım? Çok mu sevdin sen onu?
O zaman görüşmek üzere. Hoşça kal.
Hadi sımsıkı sarıl bana.